TRT Türkiye'nin çok önemli bir kurumu ve milletin, devletin, bayrağın, vatanın TRT'si olma yerine bir siyasi partinin güdümünde ve gerçekten halktan aldığı paraları har vurup harman savuran, kötü yönetilen bir kurum haline geldi. Elektrik payları vardı, hatırlarsınız. Israrla söylemimiz üzerine geçtiğimiz yıl kaldırıldı. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu dahil bütün Cumhuriyet Halk Partililer vatandaşın payını, elektrikten alan payını söylediler. Bakın 2017 yılında TRT 690 milyon, 2018'de 689 milyon, 2019 yılında 1 milyar 45 milyon, 2020 yılında 1 milyar 205 milyon, 2021 yılında 1 milyar 335 milyon elektrik payını vatandaşın cebinden aldı. 5 yıllık toplamda 4 milyar 966 milyon, yani 5 milyara yakın, eski parayla söyleyeyim, 5 katrilyon parayı aldı. TRT sadece bununla yetinmedi. TRT bandrolden de çok büyük paralar aldı. 2017 yılında 1 milyar 472 milyon, küsuratları var okumuyorum. 2018 yılında 1 milyar 702 milyon, 2019 yılında 1 milyar 757 milyon, 2020 yılında 2 milyar 619 milyon, 2021 yılında 3 milyar 362 milyon olmak kaydıyla 5 yıllık toplamda yaklaşık 11 milyar lira para topladı. Vatandaştan toplanan bu paraların hesabını sormak ve denetlemek bizim asli görevimizdi. Bazı arkadaşlarımız buraya çıkanlar söyledi. Denetimi tam olarak ve eksiksiz yaptığımızı söylediler. Bana göre öyle değil, bize göre öyle değil. Niçin öyle değil? Bakın arkadaşlar, TRT yaklaşık 6 milyar 509 milyon TL parayı dış yapımlara harcamış 5 yıl içerisinde. Yani bizim 2023'e kadar olan bölümde harcanan para, 2021 yılına kadar olan bölümde harcanan para yaklaşık 7 milyar lira. 2017 yılında 882, 2018 yılında 1 milyar 150 milyon, 2019 yılında 1 milyar 250 milyon, 2020 yılında 1 milyar 372 milyon, 2021 yılında 1 milyar 854 milyon lira parayı harcamışlar.
Sormuşuz, demişiz ki arkadaş sen dizi film çekiyorsun. Sen dış yapımlara yönelmişsin. 7 milyara yakın parayı 5 yılda harcamışsın. Sen bunun hesabını bize vermek zorundasın demişiz TRT Genel Müdürü'ne. Tıpkı bankanın genel müdürlerinin söylediği gibi bize ticari sır yanıtını vermişler. Demişler ki rekabet ediyoruz biz dizi filmlerde. Eğer biz bunu açıklarsak olmaz. Neden? Çünkü diğer başka özel televizyonlar bu dizileri satın alır dediler. Sevgili arkadaşlarım, mış gibi yaptık. Denetlermiş gibi yaptık. Bütün eller kalktı. AK Parti ve MHP elleri kalktı ve bütün kurumları istisnasız akladılar. Akladılar ama hesapları kontrol edemeden akladılar. İşte soruyorum, burada da soruyorum, halkımızın huzurunda da soruyorum. 7 milyar lirayı siz 5 yıl içerisinde ne yaptınız ey TRT yönetimi? Hangi kuruluşlara dizi filmler çektirdiniz? Hangi kanallara rekabet ederken hangi kanallardan dizi yapımcılarına yöneldiniz? O dizi yapımcıları kimler? O dizi yapımcılarına ne kadar para verdiniz? Bunu açıklamak zorundasınız. TRT halkın TRT'si değil arkadaşlar. Tamamen Recep Tayyip Erdoğan'ın televizyonu olmuş, Tayyip Radyo Televizyon haline gelmiş. Bunu da söylüyorum. Halktan topladıkları vergiler, halkın tümünden aldıkları vergileri çok orantısız bir biçimde propaganda aracı haline getirmişler TRT'yi. Örneğin Mart 2019 seçimlerindeki bulguları söylemek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aleyhinde hiç yayın yapmamış TRT ama propagandasını 49 saat 58 dakika yapmış. 49 saat 58 dakika AK Parti propagandası yapmış. MHP'nin aleyhinde hiç yanıt yapmamış ama ortağına haksızlık yapmış, 3 saat 32 dakika ayırmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lehte 5 saat 47 dakika yayın yapmış ama aleyhine 5 saat 56 dakika yayın yapmış. 5 saat 47 dakika haberlerini vermiş, 5 saat 56 dakikada CHP'nin aleyhinde konuşmuş. İYİ Parti'nin 55 dakika 32 saniye lehinde konuşmuş, 1 saat 12 dakika aleyhinde haberler yapmışlar. Cumhur İttifakı'nın toplamda 53 saat 30 dakika haberlerini vermişler. Hiç aleyhte yayın yok. Millet İttifakı'nın lehinde 6 saat 52 dakika haber verilmiş. Aleyhinde 7 saat 8 dakika haberler verilmiş. Bunlar Sıkıştıkları zaman inanılmaz insanlara sığındılar ve sığınıyorlar. İşte o yerel seçimler sırasında bu teröristi, terörist diyor, Osman Öcalan'ı TRT ekranlarına çıkardılar. Hani Bülent Turan dedi ya, TRT'ye çıkmadı vallahi. Nereye çıktı? TRT Kürdi'ye çıktı dedi. O da TRT, o da TRT ama millet güldü. Gülmeyin diye Bülent Turan söyledi ama hakikaten komik bir hikaye. Abdullah Öcalan İmralı'da bir mektup yazmış ve mektubunda HDP İstanbul seçimlerinde tarafsız olsun diye, bunu kim söyledi? 22 Haziran Cumartesi günü 2019'un 22 Haziran'ında TRT'ye çıkarılan Osman Öcalan söyledi. Sıkıştığınız zaman Osman Öcalan'a sarılacaksınız. HDP'nin sıkıştığınız zaman HDP'nin terörist olduğunu söyleyeceksiniz. Ama aranan bir insanı TRT'ye çıkarıp propaganda yaptıracaksınız. Şimdilerde ne yapıyorlar arkadaşlar? Hizbullah'ın öğretmeni TRT programcısı oldu. Abdülkuddüs Yalçın, Hizbullah'ın tahliye edilen sanıkları arasındaydı. Gaffar Okkan'ın katillerine eğitim verdiği için 9 yıl hapis cezası almıştı. TRT 3 yıl önce Ramazan sohbeti için onu keşfetti ve Molla Abdülkuddüs adıyla ekranlara çıkardı. Abdülkuddüs adıyla ekranlara çıkardı. Şimdi ortaklar değiştikçe değişen TRT'nin yayıncılığı var. Ve Mevlüt Bey, bunu da dikkatle izleyin. Nasıl denetleniyor? 3 yıldır bu Hizbullah'ın adamı olarak içeride yatıp çıkmış olan insan TRT'ye nasıl çıkıyor? Bence bunun da sorgusunu sormak gerekiyor. TRT ayrıca o kadar haksızlıklar yaptı ki, örneğin eleman alımında en son yaptığı sınav 2015 yılıydı. 2015 yılında sınav yaptı. O çocukların, bize gelen çocukların inanın haykırışlarını ve isyanlarını bugün hala kulaklarımda çınlıyor. 2015'ten sonra zaten alımların hepsini sınavsız yaptılar. Bakın, KPSS puanı 90 olan, TRT sınavında yazılı 100 puan alan çocuk elendi. KPSS puanı 57 olan, yazılı sınavda 70 alan genç TRT'de işe başladı. Yetenek burada. KPSS'de 57, yazılıda 70, KPSS'de 90, yazılı sınavda 100 olan çocuk yeteneksiz oluyor. Bunlara göre yetenek ne oluyor? Yetenek AK Parti'nin milletvekilinin yakını olması, bakanın yakını olması oluyor. Yetenek yok.
TRT'de 8500 kişiyi buldu. Hak yiyorsun. Bunlar yazılı sınavdan 100 puan alan çocuğu yeteneksiz, 57 puan alanı yetenekli yapar bunlar. Başkanım, 100 puan alan çocuğu yeteneksiz, 57 puan alanı yetenekli yapar. Onlar yapar. Bazı sözlerim, doğru olan sözlerim birilerinin içini acıttığı için yerlerinden bağırıyorlar. Ben bunu kitle de yaşıyorum. Kitle de susturmak için çok uğraştılar bizi. Ama susturamadılar. Bakın, hak yediniz, hak. Hak yediniz, insanların, çocukların haklarını yediniz. Çocukları mağdur ettiniz. 100 puan alan çocuk yeteneksiz olabilir mi? %100 almış. Yazılı sınavda %95 almış. Haksız olur mu? Siz kekeme kızı spiker yaptınız TRT'de. Kekeme. Konuşamayan, bırak yeteneği. Ben bunların hepsini biliyorum. Bu Torpil Radyo Televizyonu oldu. Torpil Radyo Televizyonu. Torpil Radyo Televizyonu eleman alırken. Bakın, Tayyip Radyo Televizyonu seçimlerde en fazla hakkı. Talan Radyo Televizyonu talan oldu. Talan. Ne yaptılar bilmiyorum. Talan ettiler parayı. 1 milyar 800 milyonluk bu sene dış yapımlara para harcadılar. Tırtıklayan radyo televizyon hem elektrik paylarından hem de diğer paylardan tırtıkladılar. Yani biz bunların hepsini söylüyoruz. Siz de biliyorsunuz ki bize gelen konular çok farklı. Şimdi biraz da PTT'den bahsedeyim. Çünkü TRT ve PTT çok kötü. 2019 yılında 1 milyar
Buyurunuz Sayın Sertel.
2020 yılında 740 milyon, 2021'de 387 milyon, 2018 yılında 2 milyar 727 milyon, 2019 yılında 1,5 milyar lira civarında zarar etti PTT ve öz sermayesi 3 yılda 85,8 oranında geriledi. 386 milyon liraya geriledi TRT'nin, PTT'nin bütçesi. Bakın arkadaşlar, PTT Genel Müdürü de burada. Peki zarar ederken PTT yönetimi ne yapıyor? Ne yapıyor biliyor musunuz? PTT devam ediyor, alımlarına devam ediyor, harcamalarına devam ediyor. Geçtiğimiz gün bir soru önergesi daha verdim. PTT'nin EGS satışlarında bir şirkete imtiyazla kendisi zarar ederken servet aktardığını
Tamamlayınız.
Hepimiz biliyoruz. Sayıştay'ın 2021 yılı raporunu incelediğimiz zaman bu ortaya çıkıyor PTT-M'le beraber. Ama şimdi PTT'nin asıl sorduğumuz soru şu. PTT HGS işinde zarar ediyor ya. Onun dışında PTT 520 milyon liralık giysi siparişi verdi. 520 milyon. Kurumların, kitlerin, kamu kurumlarının. Burada çok büyük usulsüzlükler olduğuna ilişkin Sayıştay raporları önümüzdeki yıl gelecek. Bunun içerisinde var. Ne kadar elemeye kalksalar da, Sayıştay'ı ne kadar içini boşaltmaya kalksalar da önümüzdeki seçimden sonra Allah'ın izniyle Millet İttifakı iktidarında bunların hepsinin hesabını soracağız. Hangi bürokrat haksızlık, hukuksuzluk yaptıysa, hangi bürokratın boğazından haram lokma geçtiyse bunların hesabı mutlaka, mutlaka.